Herkese merhaba. İremin Lezzet Eli kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün börek tadında pratik bir erişte tava tarifim var. İsterseniz bu güzel tarifin malzemelerini sayarak başlayalım. Öncelikle 300 gram erişte, 4 yemek kaşığı dolusu mısır unu, 100 gram tereyağı, 50 gram rendelenmiş kaşar peyniri ve son olarak 100 gram lor var. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. İsterseniz yapım aşamasına geçelim. Tenceremize kaynar sıcak suyumuzu aldık. İçerisine bir miktar tuz atıyoruz. Daha sonra eriştelerimizi ilave edip 10 dakika kadar pişireceğiz. Daha sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Eriştelerimiz haşlandı, süzdük. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Şimdi tavamıza tereyağımızın yarısını ilave ediyoruz. Eritiyoruz öncelikle. Tereyağımız eridi. Üzerine 2 yemek kaşığı dolusu mısırımızı ilave ediyoruz. Şimdi eriştemizin yarısını döküyoruz buraya. Şöyle. Lorumuzu ilave ediyoruz. Peynirimizi yaydım. Kenarına gelmesini istemiyoruz, düşmesin diye. Kaşarımızı da ilave ediyoruz. Bunu da şöyle bir yayıyoruz. Şimdi kalan eriştemizi ilave ediyoruz. Şöyle güzel bastırıyoruz. Şimdi 10 dakika kadar kızarmasını bekleyeceğiz. Kontrol edebilirsiniz. Sonra ters çevirip diğer aşamasına geçeceğiz. Eriştemiz kızardı. Şimdi ters çevireceğiz. Şöyle düz bir çevirme kapağıyla siz istediğiniz bir düz bir şeyle çevirebilirsiniz. Şimdi çevireceğiz. Şimdi kızardı. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi tavamıza kalan tereyağımızı ilave ediyoruz.
Şimdi kalan mısır unumuzu da serpiyoruz böyle. Şimdi bu tarafını kızartacağız bir 10 dakika kadar. Sonra servis edebilirsiniz. Erişte tavamız hazır. Artık servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel ve leziz bir tarif oldu. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Böyle güzel videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.